Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili İkizler Burcu için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz ikizler ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili ikizler. Yaşam amacına yoğunlaş. Karşına çıkan hiçbir kişi ya da konu tesadüf değil. Tesadüf diye bir şey yok. Yaşamını derinlemesine incele ve neden burada olduğunu öğrenmeye niyet et. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili ikizler, öncelikle bu 10 günlük süreç birçoğunuz için kariyer hayatınızla ilgili yeni bir düzene getireceğiniz bir süreç olacak. Bu bir kısmınız için terfi, yükseliş olabileceği gibi bir kısmınız için ise bir iş değişikliği olabilir. Özellikle de 3 aylık süreçten bu yana, hatta 3 yıllık süreçten bu yana beklediğiniz bir niyetiniz, dileğiniz sonunda gerçekleşiyor. Ve artık duygusal anlamda bekleyiş, korku, endişe sizin için bitecek arkadaşlar. Daha kararlı olacağınız, daha net olacağınız, ne istediğinize net olarak farkında olacağınız, karar vereceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Ortaklı iş yapan sevgili İkizler Burcu, Oğlak ve Koç etkili kişi ya da kişilerle ortaklı bir iş yapıyor olabilirsiniz. Ortaklı bir proje yürütüyor olabilirsiniz. Bir süredir iletişimsel anlamda bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Hatta bir kısmınız hani özellikle de ortaklı iş yapanlar parayla ilgili bazı şüpheler, bazı kuşkular besliyor olabilirsiniz. Bu dönemde şüphelerden, kuşkulardan özgürleşeceğiniz bir süreç sizi bekliyor yaşayacağınız gelişmeler neticesinde. Şeytan kartı, Kılıç Şövalyesi ve Kupa üçlüsü. Şimdi burada arkadaş ortamında duyacağınız bir söz, bir laf, bir davranış ya da bir ima. Arkadaşlar bu sizi bir tık öfkelendirebilir. Akrep, yengeç, balık etkili bir kişiyle bazı gerginlikler yaşayabilirsiniz. İletişimsel anlamda sorunlar yaşayabilirsiniz. Öfkeyle hareket etmeyin. Kendinizi haklıyken haksız konuma düşürmeyin. Çünkü burada bir ya da birilerinin oyununa gelebilirsiniz. Tabiri caizse oyunlara dikkat arkadaşlar. Kılıç sekizlisi, Tılsım şövalyesi, değnek ikilisi, mahkeme kartı, Kılıç ikilisi, bir kart daha, kupa beşlisi. Evet, burada bir hukuksal süreç içerisinde olabilirsiniz. Artık bir şeyler bitsin, ben de yoluma devam edeyim dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bir hukuksal süreciniz uzamış olabilir. O süreçte yaşadığınız zorluklar sizi mental anlamda tabiri caizse tüketmiş olabilir. Burada gelecek olan bir haberle beraber veya yaşayacağınız bir gelişmeyle beraber artık o içsel huzurunuzu, içsel dengenizi yeniden kuracaksınız. Bir zorluk sizin için aşılacak. Özellikle de kaygı, endişe, vesveselerden özgürleşeceksiniz sevgili İkizler Burcu. Burada bir tamamlanmadan ziyade, yani bir bitişten ziyade gelecek olan bir evrak veya yaşayacağınız bir gelişmeyle beraber durum, süreç, mücadele sizin lehinize dönecek. Bir şeylerin artık kontrol altında olduğunu hissedeceksiniz, bileceksiniz. Bu da size içsel anlamda büyük bir huzur verecek. Burada akrep, yengeç, balık, bir de yine sizin elementinizden kova, terazi, ikizler etkili bir kişiyle duygusal bir yüzleşme yapabilirsiniz. Bu kişiden alacağınız bir adım var ve bu kişiyle duygusal bir yüzleşme yapabilirsiniz. Kupası, değnek sekizlisi. Şimdi genel olarak hayatınızda bir hızlanma hissedeceksiniz arkadaşlar. O kupa dörtlüsü enerjisinden çıkacaksınız. Kılıç kraliçesi enerjisine geçeceksiniz. Yani o monoton ruh halinden, o tükenmiş ruh halinden, şevkinizin kırılmış ruh halinden özgürleşeceksiniz. Gelecek olan haberler, yaşayacağınız gelişmeler, işlerinizin açılması sizi ruhsal anlamda da oldukça besleyecek. Ve bu bir kararlılık, bir netlik, bir harekete geçme enerjisi oldukça baskın. İletişim trafiğiniz çok yoğun olacak. Görüşmeler, toplantılar, danışmanlıklar, özellikle de dijital pazarlama alanında çalışan arkadaşlar, iletişim alanında çalışan arkadaşlar bu dönemde güçlü kişilerle işbirlikleri yapabilirsiniz. Görüşmeler yapabilirsiniz. Yeni ortamlara katılabilirsiniz. Yeni kişilerle tanışabilirsiniz. İletişim trafiğiniz de oldukça yoğun olacak. Joker kartı, kılıç yedilisi. Şimdi burada bir kişinin gerçek yüzünü görme enerjisi var. Ve tılsım dokuzlusu. Para ile ilgili geçmişte özellikle de 7 ay, belki de 7 yıllık süreç de olabilir ama daha çok 7 aylık bir süreç etkisi var. Sizi kandıran, sizi aldatan, sizi yarı yolda bırakan, yani bir aldatılma, kandırılma, ihanet neticesi maddi olarak bazı zorluklar yaşamış olabilirsiniz. Şu anda bir hak edişinizi bekliyor olabilirsiniz. Bu bir ortaklı iş olabileceği gibi bir paranızı verip paranızı almamak olabilir. Şimdi kolektife niyet ediyoruz. Uyumlanan arkadaşlar kendi hayatına göre alsın. Bu kişiden bu dönemde adım alacaksınız ama kartlar diyor ki dikkat edin, çünkü bu kişi sizi kandırabilir. Bu kişi sizi manipüle edebilir. Sizi yanlış yönlendirebilir. Yani burada kendini haklı çıkarmak adına Oldukça hilebaz girişimlerde, atılımlarda bulunabilir. Ay kartı, bir kart daha tılsım yedilisi. Evet, son 7 ay belki de 7 yıllık süreçten bu yana iş hayatınızda, kariyer hayatınızda, belki de eğitim hayatınız dahi olabilir. Özellikle de akademik kariyer yolunda ilerleyen arkadaşlar. Böyle bir belirsizlik, isteksizlik olacak mı, olmayacak mı, istediğim noktaya gelecek mi ya da ben neden bir istikrar sağlayamıyorum? Neden istediğim noktaya şu ana kadar gelemedim? Ben nerede hata yapıyorum gibi bazı sorgulamalar yapıyor olabilirsiniz. Belirsizlik sizi artık yoruyor olabilir. Önünüzü görememek sizi mental anlamda yoruyor olabilir. Şimdi Tılsım ikilisi diyor ki öncelikle net olmalısın. Karamsarlıktan, kararsızlıktan, ikilemlerden uzaklaşman gerekiyor. Özgürleşmen gerekiyor. Ne istediğini net olarak bilmen gerekiyor. Aynı anda birden fazla işe odaklanmak, birden fazla duruma odaklanmaktan ziyade önceliklerini belirle. Senin için en önemlisi ne? Bunları analiz et, bunları araştır, soruştur. Yani kendini bir yüzleşme yap. Ve öncelikleri belirledikten sonra kendine bir yol çiz ve o yolda istikrarla ilerle. Son bir kart çekeceğim. Kupa yedilisi, kafa karışıklığından özgürleş. Yoksa ilerleyemezsin. Yoksa yol kat edemezsin. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.